Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Halil. Sıfırdan Flutter ile mobil uygulama geliştirme eğitim setimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle birlikte Visual Studio Code üzerinden sıfırdan bir proje oluşturacağız ve bu projeyi emülatörde çalıştıracağız. Daha sonra size Visual Studio Code üzerinden ince ayrıntıları anlatacağım ki benimle aynı şekilde ilerleyebilirsiniz ve hiçbir yere takılmadan benimle birlikte öğrenmeye başlayabilirsiniz. Daha sonra Flutter'ın avantajları ve neden kullanıldığını size kısaca anlattıktan sonra dersimizi bitireceğiz. Ayrıca da Flutter'ın dosya yapısına küçük bir bakış açacağız. Bilmeniz gerekenleri ileriki, ilerleyen bölümlerde daha detaylı ve daha çok videolar gelecek. Bu sadece bir tanıtım bölümü arkadaşlar. Konuya girmeden önce, yani işlemlerimize başlamadan önce sizden tek ricam kanalımızın hedefi olan bin abone hedefine ulaşabilmem ve beni destekleyebilmeniz ve eğitim içeriğinin daha fazla gelebilmesi adına sizden tek ricam lütfen kanala destek olun, abone olun, olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum ama mutlaka abone olun. Arkadaşlar şu an önümde Visual Studio Code açık. İsterseniz yeni bir proje oluşturalım ve derslerimize başlayalım. Ctrl Shift P yapıyorum ve Command Palette'i açıyorum. Burada Flutter New Project diyorum. Burada Application'ı seçiyorum ve dosya yolunu da seçtikten sonra ilk template diyelim hadi. Dedik ve Visual Studio Code'da Flutter'ın genel klasörleme yapısı şu an karşımızda. Gördüğünüz üzere Flutter'ın genel kod yapısı çok karmaşık gibi gözükebilir ama inanın bana çok basit. Adım adım ilerleyerek nasıl ve neler yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. İsterseniz hemen bir emülatör başlatalım. Şurada benim standart kullandığım, eee, şu standart kullandığım şu emülatörü bir çalıştırayım ben. Emülatörüm geldi. Eğer bu detayları bilmiyorsanız Flutter kurulumun ilk iki bölümünü izlemenizi size tavsiye ediyorum. Orada adım adım gösterdim. Şöyle. Emülatör karşıma geldi. Hemen cihazımızda bir çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra da size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an yeni oluşturduğumuz Flutter projesi uygulamamız, yani emülatörümüzde açtık ve karşımıza standart bir sayaç uygulaması geliyor. Flutter'ın bize sunduğu ilk aşamada öğrenmemiz açısından ve yapısını görmemiz açısından bize bir sayaç uygulaması sunuyor. Burada şöyle hemen bakın, şöyle colors nokta red dediğimde Şöyle. Gördüğünüz gibi hemen anında tema yapısının rengini değiştirebiliyoruz. Flutter'ın bize en büyük avantajlarından bir tanesi Hot Reloaded, yani hemen yenileme özelliği. Android'de olmayan hemen yenileme özelliği. Bir şey yaptığınızda anında yenilemeyi görebiliyorsunuz. Flutter'ın bir diğer özelliği de hem Android hem iOS ve başka değişik platformlara aynı anda çeşitli çıktılar yaparak uygulama geliştirebilmektedir amacımız. Arkadaşlar, benimle birlikte seriyi takip edebilmeniz ve benimle birlikte aynı kodları yazabilmeniz için sizden birkaç küçük ayrıntı, detay ve ayarlama istiyorum. Birincisi, şu emülatörde şu üç noktaya tıklayıp setting bölümüne gelip emülatör always on top, yani bu emülatör cihazı her zaman editörün ve tüm masaüstü uygulamaların önünde olsun diye seçmeniz lazım. Yoksa bu sürekli arkaya gidiyor. Sürekli bunu böyle yenilediğim zaman arkaya gidiyor. İkinci yapmanız gereken, Visual Studio Code üzerinden şuradan setting'e geliyoruz. Guide yazdığımızda, yani şu e, kod çizgileri, buradaki şu üç seçeneğinde seçili olması lazım. Bu ne işimize yarayacak? Bu şuradaki, bakın, gördüğünüz cetvel çizgileri var. Onlar kodun devamlılığını ve kodun genel e, nerede bittiğini söylüyor. Bu da bizim için çok önemli bir konu. Bu iki tane ayarı da yapmanızı şiddetle öneririm, beni takip edebilmeniz açısından. Üçüncü bir konumuz da Android'in e, Flutter'ın, pardon, özür diliyorum. Flutter'ın klasörleme yapısı. Flutter'ın klasörleme yapısı lib klasörü altındaki main klasörü olmazsa olmazımızdır. Tüm işlemler bu main klasörü, main dart'ın içinde yapılır. Bu mutlaka lib klasörünün altındaki main dart klasörünün olması gerekiyor. Burada iOS, macOS, Linux, Web, Windows gibi klasörler göreceksiniz. Diyeceksiniz ki şimdi hepsine ayrı ayrı mı kodlar yazacağız? Hayır. Tek bir lib'in altında e, kodlarımızı yazacağız. Hepsinde geçerli olacak. Burada bilmeniz gereken, Android'in klasörleme yapısı lib'in altında ve main dart'ın altında mutlaka birleştirilmesi ve mutlaka main dart'ın olması gerekiyor. Ayrıca en önemli ve Flutter'ın kalbi olan pubspec nokta yaml'da, burada da birçok işimiz düşecek ve burayı çok kullanacağız. Burada da Flutter'la ilgili paketleri, yani eklentileri ekleyeceğiz, kaldıracağız, kurallar koyacağız, resim dosyaları koyacağız, ondan sonra fontlar koyacağız. Burası Flutter'ın kalbi. pubspec nokta yaml. Bu iki yeri bildikten bilmeniz şu an için size yeter.
Pubspec nokta yaml Flutter'ın kalbi. Burada da lib'in altındaki main nokta dart Flutter'ın ilk defa uygulamayı çalıştıracak olan ve kodların ilk defa derlendiği yer. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.